Merhabalar.
Merhaba.
İsim nedir?
Süleyman.
Sevgili misiniz?
Evet.
Ne zamandır çıkıyorsunuz?
Bir yıldır.
Birbirinize güveniyor musunuz? Birbirinize sadık mısınız?
Evet.
Evet.
Güveniyorsunuz. Süper. Peki sizleri sadakat testine katılmaya davet ediyorum. Bir dakika boyunca birbirinizle şifreleri açıp telefonları değiştirin. Birbirinizin WhatsApp'ına ve Instagram'ına bakın.
Olur.
Buyurun.
Açıyorum. Al. Al şifremi de öğrenmiş oldum.
Gel.
Al.
Şifreyi şu an mı öğrendi?
Aynen şifreyi şu an öğrendim. Yüz tanımayla açtığımız için hep. Lütfen oralara bir girin lütfen.
Ama oralara girmeyeceğim de nerelere gireceğim?
Bir saniye. Kimleri takip ettiğime falan bak.
Ben kimleri takip ettiğini biliyorum zaten.
O sen bir daha bak. Belki sonra eklemişimdir bunu.
WhatsApp'a bakabilirim peki?
Ben alayım bas. Estağfurullah. Teşekkür.
Ne oldu? Bir dakikalık kontrol edecektiniz ya.
Etti. Bir dakika oldu.
Alabilir miyim ben bir?
Hayır.
Madem
Hayır. Yani WhatsApp benim özelim.
Tamam.
konu özeline bakmam.
Baktı.
Tamam bakabilir miyim bir daha? E bir şey yoksa bir daha bakayım.
Baktı. Ya bir dakika oldu. Ce- Allah vermek zorunda değilim.
Ama bir şey yoksa